Evet, bu sorumuzda diyor ki aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik genler ile kalıtılan bir hastalığı fenotipinde gösteren bireyler koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre soy ağacında X ile gösterilen bireyin bu hastalıkla doğma ihtimali nedir? Şimdi burada hastalığı gösteren bireyler hem otozomalmış hem de çekinikmiş. Dolayısıyla bizim X ile Y ile bir işimiz yok. Bu hastalığı gösteren bireylere, yani içi taralı olarak verilmiş bireylere küçük a küçük a yazalım. Çünkü hastalık çekinikmiş ve biz biliyoruz ki çekinik genler fenotipteki etkilerini ancak homozigot durumda gösterebilirler. Buna göre şimdi şu çocuğun doğabilmesi için, iki tane küçük a'nın olabilmesi için hem babasından hem annesinden alması lazım. Ama aynı zamanda bunun baba ve annesi de bu hastalığı göstermediğine göre heterozigot olmak zorunda. Daha sonra diğer tarafa geçtiğimizde şu küçük a küçük a'lı erkeğin eşinde bu hastalık görülmüyormuş. Demek ki bir tane büyük A var. Değil mi? Şimdi buna göre bunların çocuklarının olma ihtimalini bulacağız. Çocuklarının hasta olma ihtimalini. Şimdi şu aşağıdaki çocukta da yine bu hastalık olmadığına göre bir tane büyük A var. Ama babasından mecburen buraya ne gelecek? Babasından mecburen küçük A gelmiş olacak. Yani bu heterozigot oluyor. Fakat diğer taraftaki erkeğe baktığımızda bu hastalığı göstermiyormuş. Yani bir tane büyük A olduğu kesin. Ama şimdi bunun anne ve babasına baktığımızda annesinden de babasından da büyük A genini almış da olabilir. Ya da şöyle de olabilir. Annesinden ya da babasından birisinden büyük A, birisindense küçük A'yı da almış olabilir. Yani X'in babasının homozigot olma ihtimali de var, heterozigot olma ihtimali de var. Fakat X'in annesi kesinlikle heterozigot olmak zorunda. Şimdi bunu yazarsak eğer, ebeveynlerden bir tanesi heterozigot, onu kesinlikle yazdık. Diğerinde de bir tane büyük A olduğunu kesinlikle biliyoruz. Büyük A'yı yazdık. Ama bu büyük A'nın yanında yine büyük A mı var yoksa küçük A mı var onu bilmediğimiz için ikisini birden yazıyoruz. Daha sonra biz bu çaprazlamayı yaptığımızda doğacak çocuğun küçük a küçük a olabilme ihtimalini arıyoruz. Şimdi burada ne yapıyoruz dolayısıyla? Burada çaprazlamayı yaparken öncelikli olarak gamet ihtimallerini buluyoruz. Sağ taraftaki birey ya büyük A'lı ya küçük A'lı bir gamet oluşturabilir ki her ikisinin de oluşabilme ihtimali 1/2'dir. Sol taraftaki birey ise yine iki çeşit gamet oluşturabilir. Ya büyük A'lı ya da küçük A'lı. Ama büyük A'lı bir gamet oluşturabilme ihtimali toplam 3 genin içerisinde 2 tane, yani 2/3. Küçük A'lı bir gamet oluşturabilme ihtimali ise 3 genin içerisinde sadece bir tanesi, yani 1/3. Ve biz bu çaprazlamayı yaptığımızda ne istiyoruz? Küçük a küçük a'nın oluşabilme ihtimali. Bir taraftan 1/3 geliyor, bir taraftan 1/2 geliyor. Çarptığımızda da cevabımız 1/6 çıkmış oluyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Diğer soruya bakalım.
Diyor ki karasal bir ekosistemden rastgele seçilen bir canlı aşağıdaki özelliklerden hangisine kesin olarak sahiptir? Şimdi karasal ekosistemden aldığına göre bu bir bitki de olabilir, bu bir bakteri de olabilir, mantar da olabilir, hayvan da olabilir. Hepsi olabilir. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme. Bu olay muhtemelen fotosentezi ya da kemosentezi kastediyor ki bakteridir. Dolayısıyla bakteriler kemosentez yapabilir ya da bitkidir, öglenadır. Bunlar nedir? İşte fotosentez yapabilirler. O zaman kesinlikle fotosentez yapacak diye bir şey yok. Bu olabilir, olmayabilir. Çok hücreli olma. Evet, bitkiler, hayvanlar çok hücrelidir ama mantarların içerisinde tek hücreli olanları da vardır. Dolayısıyla çok hücreli olmak da zorunda değil. Eşeysiz üremeyle neslini devam ettirme. Evet, mesela vejetatif yöntemle bir bitki eşeysiz de çoğalabilir ama bitkiler ve hayvanlar eşeyli de çoğalabilirler. D seçeneği küçük moleküllerden kompleks moleküller sentezleme. Mesela buna örnek olarak protein sentezini verelim. Şimdi küçük moleküllerden organik kompleks molekülünü tüm canlılar sentezlemek zorunda mıdır? Ribozom ne diyorduk? Tüm canlı hücrelerde var ve protein sentezinde tüm canlı hücreler yapıyorlar. Dolayısıyla D seçeneği karasal ya da su ekosistemi fark etmez. Yaşayan her canlı hücre için doğru olarak kabul edilebilir. Yani cevabımız D. Ama E'de bakalım. Oksijenli solunum ile ATP sentezleme. Evet, karasal birçok canlı oksijenli solunum yapar ama bunların içerisinde mesela fermentasyon yapan mantarlara veya bakterilere de rastlanılabilir. Cevabımız Denizli. Bir diğeri. Bir canlının farklı hücrelerine ait olan bölünme evrelerinden hangisi mitoz bölünmeye ait olamaz demiş. Şimdi sayın arkadaşlar, burada B seçeneğinde verilen evrenin ismi anafazdır. Mitoz bölünmenin anafazı ya da mayoz bölünmenin anafaz ikisi olabilir. Yani mitoz da olabilir, mayoz da olabilir. C seçeneğine baktığımızda kardeş kromatitler yan yana sıralanmışlar. Yine bu da metafaz evresini bize ifade eder. Metafaz evresi de yine mitoz bölünmede de mayozun ikinci evresinde de vardır. D seçeneğinde hücremizin iki tane çekirdeği var. Dolayısıyla bu da telofaz aşamasını gösterir. Ya mitozun telofazıdır ya da mayoz bölünmenin telofaz ikisidir. Buradaysa E seçeneğinde ise daha hücre bölünmeye yeni başlamak üzere. Profaz evresi yine profazın ikinci evresi ya da mitozun profazı olabilir. Ama A seçeneğinde homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Homolog kromozomlar mitozda değil sadece mayoz bölünmede birbirinden ayrılırlar. Burada da cevap Adana. Bir diğer soru. Diyor ki aşağıdaki tepkimede bitkisel bir disakkarit olan X molekülünün sentezi gösterilmiştir. Bu tepkime ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır?
Tepkime endergonik bir tepkimedir ve ATP tüketimi gerçekleşir. Doğru. Niye? Çünkü arada bağ kuruluyor. Bağ kurulurken ATP harcanır. X molekülünün yapısında glikozit bağı bulunur. Evet, bu bir disakkarit ve iki tane monosakkaritin arasında glikozit bağı kurulur. Doğru. K ve M moleküllerinin toplam ağırlığı X molekülüne eşittir. Bu yanlış. Neden? Çünkü K ve M birbirine bağlanıp X'i oluşturuyor ama aynı zamanda açığa bir molekülde ne çıkıyor? Bir molekülde su çıkıyor. Dolayısıyla X artı suyun ağırlığı K ve M'ye eşittir. Cevabımız burada da Denizli. Cevabı bulduk ama D'ye de bakalım. K ve M molekülleri birbirinin izomeridir diyor. Evet, izomer ne demekti? Sonuçta K olsun M olsun hiç fark etmez. Bunlar monosakkarittir ve kapalı formülleri bunların üçünün de aslında glikoz, fruktoz ve galaktozun birbirinin aynısıdır. C6H12O6 böyle moleküllere de izomer deniyor. O yüzden bu da doğru. E'ye bakalım. K ya da M moleküllerinden biri glikozdur. Bu da doğru. Neden? Çünkü hangi disakkarit oluşursa oluşsun mutlaka en az bir tane glikoz kullanılıyor. Glikoz artı glikoz, glikoz artı fruktoz ya da glikoz artı galaktoz şeklinde olduğundan dolayı cevabımız zaten C seçeneğiydi. Diğerinde diyor ki aşağıdaki şemada farklı alemlerde yer alan bazı canlılar örneklerde verilmiştir. Bu canlılarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Prokaryot yapılı olanlar 2 ve 5. Prokaryot hangileri? Bakteri ve arke. 2 ve 5 bakteri ile arke ifade ettiği için doğru. Hücre duvarı içerebilenler. Kimdir bunlar? Bakteri, arke, mantar ve bitkiler. Protistalardan da algler ne yapar? Hücre duvarı içerir. Sırasıyla gidelim. 1. Domates, bitki tamamdır. 2. Bakteri bulunur peptidoglikan yapısında. 3 ne demiş? Şapkalı mantar, evet, kitin yapısında. 4 demiş alg, selüloz yapısında. 5 demiş. 5 neydi burada? Arke. Bunlarda da pseudopeptidoglikan yapısında bulunuyor. Doğru. Mitokondri organeli ökaryot hücrelerde bulunur. 1. Domates, bitki, ökaryot doğru. 3. Şapkalı mantar ökaryot doğru. 4. Algler ökaryottur doğru. 6'daki ise bir hayvan fare. O zaman hepsinde mitokondri organeli bulunur. D. Heterotrof beslenebilen yani tüketici beslenebilenler. 2 demiş bakteri. Üreticisi de vardır, tüketicisi de vardır. Doğru. 3. Şapkalı mantar tamamı tüketicidir. 5. Yeşil hangisiydi? Arkeydi. Bunların da yine üretici veya tüketici olabilenleri var. Fotosentez, kemosentez yapabilen olduğu gibi farklı şekilde çürükçül beslenenleri de var. Olur. 6. Hayvanların da zaten tamamı yine nedir? Tüketici olarak beslenirler. D de doğru. E. Endospor oluşturma. Endospor sadece bakterilerde olumsuz çevre şartlarından korunmak için yapılan bir adaptasyondur. Bunu sadece bakteriler yapar. 2 demiş bakteri doğru. Fakat 3 mantarlar ve 5 arkeler bunlar endospor yapabilen canlılardan değildir. Dolayısıyla burada da cevabımız E seçeneği olmuş oluyor.
Diyor ki hücre zarından madde taşınımını sağlayan olaylar ve taşınan molekül çeşitleri ile ilgili eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Arkadaşlar ozmoz suyun geçişidir. Sodyum difüzyonla veya aktif taşımayla geçer. A yanlış. Egzositoz içerideki büyük maddelerin dışarı atılmasıdır. Hormon büyük bir maddedir ve egzositozla atılır. Cevabımız muhtemelen Bursa. Diğerlerine de bakalım. Aktif taşıma ile ne taşınabilir? Difüzyonla geçiş yapabilen glikoz gibi, fruktoz gibi, sodyum gibi, potasyum gibi maddeler geçiş yapar. Oksijen gibi gazlar ise sadece difüzyonla taşınırlar. O yüzden C yanlış. Fagositoz ile büyük yapılı besin maddeleri alınır. Glikoz küçük olduğu için yanlış. Basit difüzyon hücre zarındaki fosfolipid tabakasında gerçekleşir. Fosfolipid tabakasında ise yağda çözünen moleküller alınır ya da atılır. Buradaki amino asit ise suda çözünen bir maddedir. Dolayısıyla basit difüzyon ile değil, kolaylaştırılmış difüzyon ile porlardan geçiş yapabilir. Dolayısıyla E de yanlış. D cevabımız zaten hangisiydi? B seçeneğiydi.